Ne olacak devam ediyor. Ee, bu bölümde Türkiye, Rusya, Ukrayna, ABD denkleminde e, olay nereye gidiyor? Montreux konusu nasıl değerlendirilmeli bir değişiklik olabilir mi? Kanal İstanbul ve dış politikayla ilgisi bu ve benzeri konuları konuşacağız. Konuğumuz Aydın Sezer. Aydın hoş geldin. Rusya uzmanı Aydın Sezer. E, e, Aydın, e, seninle yıllardır, neredeyse 10 yıllardır Türk-Rus ilişkilerini konuşa konuşa, yorumlaya yorumlaya biz yaşlandık. E, şimdi e, bugün de e, e, Rusya ile Ukrayna arasında bir savaş kıvılcım var. Oradan bir savaş parlarsa Türkiye'nin durumu ne olur? ABD'ye karşı e, yaklaşmak için boğazları e, Türkiye bir... Ee, rüşvet olarak bir anlamda ilişki rüşvet olarak kullanıyor da Rusya'ya karşı ilişkileri tekrar soğutacak mı vesaire bu tür konularla karşı karşıyayız. Ee, ne dersin? Hangi aşamada Türk-Rus ilişkileri bu bağlamda? Sevgili Hakan öncelikle davet ettiğin için teşekkür ediyorum. Ee, 2016 ya da 2017'de bir yazı kaleme almıştım Türk-Rus ilişkilerini değerlendirirken. Çok iyi hatırlıyorum. Domates buğday çartır e, D, B, C üçlemesiyle tanındıyordun. Bugün çartır boyutundayız. C harfindeyiz. Domatesi Çünkü çözdük yani. Domatesi e, ihracatın sembolize eden bir e, ürün olarak her ne kadar e, katma değeri yüksek bir ürün olmasa da onu ihracatla simgeleştirdik. İthalatı Buğdayla yapıyorduk. Arada bir yerde S-400 oldu. Ama çarptır hiç değişmedi. Şimdi Türkiye-Rusya arasındaki ilişkiler e, üçüncü ülkelerden kaynaklanan nedenlerle geriliyor ya da e, işbirliği olanakları ortaya çıkıyor ama Türkiye ile Rusya ikili ilişkilerinde hep değişmeyen bir realite, bir gerçek var. O da Türkiye ikili ilişkilerinde ne yazık ki, ne yazık ki Rusya ile müzakerelerde her zaman hep üçüncü ülkelerdeki konumunu ya da tavrını masada e, müzakere etmek durumunda kalıyor. Bugün evet Ukrayna krizi var. Ee, Zelenski Türkiye'de e, çok önemli e, sonuçlar elde edileceği düşünülen bir toplantıydı. Ama dün e, Putin'in telefonuyla e, gündeme iki konu düştü. Bunlardan bir tanesi e, charter seferlerinin, turizmin yasaklanması konusu. Ki burada tabii bir pandemi gerçeği de var. Yani bunu direkt siyasi gelişmelere bağlamamak da gerekiyor. Ama diğer taraftan Putin çok net bir şekilde İdlib'i ve iki protokole atıf yaparak İdlib'i tekrar hatırlattı. E, Türkiye-Rusya ilişkileri bu defa da Ukrayna üzerinden şekillenecek işbirliği ya da rekabet boyutunu bu defada Ukrayna üzerinden test edeceğiz. Ee, Türkiye'nin çok enteresan bir pozisyonu var Ukrayna ile ilgili. Kırım'ın ilhakını başından beri tanımıyor. Bugün de vurgulandı bu. Kırım, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne atıf var. Fakat Türkiye diğer taraftan Batı'nın Kırım ilhakı nedeniyle Rusya'ya uyguladığı Ambargo'ya da katıldı. Hatta Batı'nın Rusya'ya uyguladığı ambargoyu Türkiye açısından bir fırsat olarak bile değerlendirdik biz. Özellikle 2014-2015 uçak krizine kadar ki süreçte. Dolayısıyla Türkiye acaba bir denge politikası mı izliyor diye geriye dönüp baktığımızda Ukrayna ile ilişkilerinin boyutu Rusya'yı her zaman rahatsız edecek şekilde cereyan ediyor. Ukrayna özelinden bahsediyorum sık sık e, Kırım'a vurgu yapıyor. Rusya Kırım'ı kapanmış bir dosya olarak görüyor. Tarihi ve kültürel haklarının uzantısı olarak bir seçimle, bir e, referandumla Kırım halkının büyük çoğunlukta 90'ların üzerindeki bir katılım ve kabulle e, ana vatana ilhak et, e, dahil olduğunu vurguluyor. Ama biz hala e, Kırım'la ilgili pozisyonumuzu esnetmedik. Kaldı ki Rus analistler hatta eski diplomatlar Türkiye'nin Kıbrıs sorunuyla Rusya'nın Ukrayna konusu arasında da bağlantı da kuruyorlar. Yani buradan aslında ar arka planda bir sinyal verilmesi de söz konusu. Dolayısıyla Türkiye'nin NATO'nun ya da Batı'nın e, Rusya ile ilişkilerde Kırım üzerinden en ön safta yer alan bir politika gütmesini ben açıkçası anlamakta güçlük çekiyorum. Burada biraz daha geri planda kalabilir. Bu kırımın ilhakını tanınmasıyla sonuçlanacak bir süreçten bahsetmiyorum ama Türkiye'nin ABD ve Avrupa ile bugünkü ilişki düzeyine bakıldığında kraldan fazla kralcı da olmamak gerektiği kanaatindeyim. Kaldı ki Kırım'da yaşayan özellikle Tatarların bugünkü pozisyonunda Kırım'ın Ukrayna'ya bağlanmasıyla birlikteki yaşam standartlarında, yaşam kalitelerindeki artışla ve Rusya'nın yatırımlarıyla da e, Rusya'ya adeta eklemlendiklerini bundan da son derece boşluk olduklarını görüyoruz. E, burada e, Kırım'la ilgili Kırım Tatarlarının elbette mücadelesine saygı göstermek gerekiyor. Onu da anlayışla karşılıyorum. E, bu arada benim anne tarafından dedemin Kırım göçmeni olduğunda altını çizecek. Bunu da ayrıca vurgulamak istiyorum. Şimdi e, Türkiye'nin e, Ukrayna'ya savunma sanayi boyutuyla işbirliği geliştiriyor olması en başta Rusya tarafından çok dikkatle izleniyor. Çünkü son dönemlerdeki tüm e, savaşlarda çok haklı bir e, üne ve prestije kavuşan e, Türk sihalarının Donbas üzerinde uçuyor olması Rusya'yı açıkçası hem tedirgin ediyor hem de Türkiye gibi yakın ilişki ve işbirliği içerisinde olduğu bir ülkenin bu derece e, konuya dahil olmasını da yadırgadığını ifade ediyor. Unutmayalım ki biz batıyla ve ABD ile ilişkileri bozma aslında Rusya ile ilişkilere özel önem veren S-400 alan hatta SU-57 alma yolunda e, kararlı olduğumuza yönelik açıklamalar yapan S-400 partisinin bugün itibariyle alınıp alınmayacağı belli olmasa bile konunun masada olduğunu e, bilen bir ülkeyiz. bir Böyle bir pozisyonumuz da var. Dolayısıyla ben e, Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya ilişkilerinde e, daha arka planda daha e, Türkiye'nin milli çıkarlarını öncelikleyerek e, adım atması gerektiğini düşünüyorum. Tabii böyle bir süreçte Türkiye'nin e, Rusya-Ukrayna krizinde ara bulucu rolüne soyunması soyulması oldukça güç. Ama Türkiye bunu en azından deklare edebilirdi pozisyonunu belirlemek açısından. E, zira bu konu artık Rusya ile Batı'nın, NATO'nun, ABD'nin, Biden'ın arasındaki daha üst seviyede pişirilen ya da takip edilen bir konu olarak görüyorum Evet, şimdi Rusya ile Ukrayna arasında bir çatışma tehlikesi, bir savaş tehlikesinden bile bahsedenler var. Ve bu denkleme karşı yeni Amerikan yönetiminin, Biden'ın bir tutum alması gerekiyor. Açıklamalar birbirini izliyor sürekli, sert açıklamalar. Ama ondan sonrası ne olur? Belli bir yere kadar gelir dururlar mı? Daha fazlasını yapmak isterler mi? E, bu da ayrı bir soru işareti. Şimdi bu denklemde Türkiye... Biden'dan beklediği telefonu beklediği ilgiyi bir türlü alamayan göremeyen Türkiye ABD ile yakınlaşmak için Rusya ile ilişkileri riske atma pahasına bir takım adımlar atabilir mi? Şimdi iki tane Amerikan gemisinin askeri gemisinin Montreux kurallarına uyarak önceden bildiğinde bulunarak boğazlardan geçip Karadeniz'e gideceğini biliyoruz. Rusya tamam ben de biliyorum onu dedi ama bu işin devamı gelir mi? Bir taraftan da ee, bir de e, çılgın proje var. Kanal İstanbul Rusya buna ne diyor? İki soruyu aynı anda yönetmiş olayım sana. Ee, Hakan şimdi e, Biden'ın Rusya'ya yönelik Rusya'yı düşman tahtına oturtan politikasını biliyorum. Biden transatlantik ilişkileri onarmak adına NATO'ya çekil düzen verme ve konsolide etme adına da Ukrayna krizini kullanıyor Rusya'ya karşı. Bu e, bir şekilde üstü kapalı da olsa Macron'a bir mesaj olarak değerlendirilir. Çünkü Macron birkaç kez NATO'nun bir ürününün gerçekleştiğini ifade etti. Tabi Zelenski'nin konumu Ukrayna iş siyaseti, neofaşistlerin Rusya'ya yaklaşımları ayrı. Diğer tarafta Rusya'nın pozisyonunu da öncelikle birçok şey şeyde konuşabiliriz ama özellikle Donbas'taki gelişmelerde sert bir tutum ya da kararlı bir tutum takınmadığı takdirde Kırım'ın tartışılma ihtimalini de gördüğü için Rusya işi Donbas'ta e, sıkı tutuyor. O nedenle hem e, tahkimatı artırıyor. O tahkimatı artırırken de bunun görünür ve izlenebilir olmasına bu defa özel bir önem gösteriyor. Asembolik de olsa Karadeniz'deki e, küçük tonajlı e, karakol gemilerini e, Azak Denizi'ni indirdi. E, fiziki katkısının ne olacağı ayrı bir konu ama. Rusya'nın Karadeniz'deki donanmasına sembolik anlamda bir takibat anlamına geliyor. Dolayısıyla böylesine bir ortamda Ukrayna'nın özellikle de Zelenski'nin hem kırımı hem don birlikte ele alarak Rusya karşısında bir cephe açması, cephe açmaya çalışması, bunu yaparken NATO üyeliğini önceleyecek açıklamalar yapması Elbette Rusya'yı e, endişelendiriyor, kaygıyla izliyor. İşte bu noktada Türkiye'nin pozisyonu Batı ile ilişkilerinde, özellikle ABD ile sorunlu olan ilişkilerinde, ABD'nin ve NATO'nun bu planlarında bir ön saflarda yer alarak ya da yer alacak şekilde e, Batı ile ABD ile ilişkileri düzeltme fırsatı olarak görme anlayışında olursa eğer Türkiye... Ben bunu şahsen yapacaklar yapacağımızı asla düşünmüyorum, düşünmek de istemiyorum. Bu Rusya ile ilişkilerin gerilmesinden öte, Türk-Rus ilişkilerinde bize uçak krizi dönemini aratacak sonuçlar doğurabilir. Evet. Bu sadece ikili ilişkiler değil, e, Suriye'den dağlık Karabağ, Güney Kafkasya uzanan bir boyutu da var. Dolayısıyla e, Rusya dış politikasının ne kadar sert olduğunu, elinin ayarının olmadığını, sen benden çok daha iyi biliyorsun. Kesinlikle. Dolayısıyla Rusya'nın en hassas noktası Donbas ya da Ukrayna ilişkiler konusunda araya girmemek gerekiyor. Ukrayna bir Suriye değil, Ukrayna bir Libya değil. Hatta Ukrayna bir Güney Kafkasya değil. Rusya açısından direk sınırdaş olduğu ve 2005'ten 2006'dan beri. Ee, Ukrayna'nın AB ile ve Batı ile flörtünden her zaman rahatsız olmuş, bunu da defalarca belirtmiş. Ama en sonunda 2014'te e, Donbas'taki olayları Akabinde Kırım'ın işgaliyle de son noktaya taşımış bir konuda. Dolayısıyla bu savaş e, e, Rusya'nın savaşı, bu savaş NATO ile Rusya'nın savaşı. Elbette biz NATO üyesiyiz, biz Sovyet döneminde de NATO üyesiydik hiç bugünkü kadar riskli bir ortamla karşı karşıya kalmamış. Dolayısıyla ben e, Türkiye'nin böyle bir yola tevessül edebileceğine ihtimal vermiyorum. E, bu Türkiye'nin dış politikası açısından, türk ilişkiler açısından, ekonomisi açısından zaten mevcut durum malum. Çok daha e, olumsuz sonuçlar doğuracak bir gelişme olarak görüyorum. Evet. Kana, Kanal İstanbul de, konusu değil mi şimdi? Evet. Rusya Montrö ve Kanal İstanbul konularını birbirinden ayırıyor. Bunu başından beri de e, dile getiriyorlar zaten. Birkaç gün önce Ankara Büyükelçisi Kanal İstanbul Türkiye'nin iç işidir dedi. Zaharova'da geçtiğimiz yıllarda benzer açıklamalar yaptı. Şimdi Kanal İstanbul'un inşa edilecek olmasına Rusya herhangi bir şekilde müdahil olmak istemiyor. Hatta hatta e, bu inşaat gerçekleşecek olursa bu konuda dünyanın en önemli şirketleri Rusya'da Transproy biliyorsunuz. Bu konuda Rus firmalarının da iştirak edebileceklerine dair de bir beklenti içerisinde olduklarını düşünüyorum. Ama Rusya Kanal İstanbul'un Montrö ile birlikte ele alınıp Montrö'nün statüsüne e, statüsünü tartışacak bir konuma gelmesine asla izin vermeyeceğini de en üst düzeyde sürekli vurgulayarak bunu Montrö'nün Karadeniz'in güvenliğiyle alakalı çok taraflı bir sözleşme olduğuna atıt yaparak gündeme getirdi. Dolayısıyla Kanal İstanbul'un yapılması yarın Montrö'yü tartışmaya açar mı açmaz mı sorusuna şu anda e, evet ya da hayır diyerek yanıt verebiliriz. Fakat Rusya'nın Montrö ile ilgili e, rezervi malum bunun kolay kolay değişeceği kanaatinde değilim. Kaldı ki Hakan Montrö e, elbette Montrö konusunda genel kültür düzeyindeki bilgiyle bu analizi yapıyorum. O nedenle e, ihtiyatlı olunmasını e, olunması gerektiğini baştan söyleyeyim. Ama Montre savaş gemilerine savaş durumunda ya da yakın savaş tehlikesi tehdidi durumunda tüm geçiş hakkının Türkiye'nin inisiyatifine bırakan bir sözleşme. Savaş gemileri söz konusu olduğu zaman. Ticari gemilerde ise doğal su yolu olması nedeniyle kıyıdaş devletlerin serbest geçişini önceleyen bunu sonsuza kadar Montre 28. maddede sözleşme ortadan kalksa bile e, transit geçiş ve serbest geçiş boyutu sonsuza kadar kalacaktır ilkesinin olduğunu hatırlatalım. Dolayısıyla ben Türkiye'nin dün e, sevgili Çiğdem Toker'in yazdığı yazıda Kanal İstanbul'dan geçecek ticari gemilerle ilgili e, tahmini ücretlerle ilgili bir tabloya yer veriliyordu. O tabloyu ben incelediğimde şunu gördüm. O tablodaki ücretlerin önemli bir bölümü bugün Kanal e, İstanbul Boğazı'ndaki geçiş ücretlerine ya denk ya da onun altında. Biz hep paralı para, paralı geçişle e, diğer ülkelerin buna rıza göstermeyeceğini e, İstanbul Boğazı'nı kullanacaklarını düşünerek, düşünerek analiz yapıyorduk. Oysa e, şu da gösteriyor ki Kanal İstanbul'un inşasının temel amaçlarından bir tanesi döviz getirici, geçiş ücreti almaya yönelik bir eylem ya da faaliyet de değil. O zaman işin içinde başka şeyler olduğu ortaya çıkıyor. Evet. Çıkıyor O da rant ve Katar ve Çin sermayesinin ilgi göstermesiyle anlaşılabiliyor. Evet. Ben abi son cümle olarak ABD'nin de Batı'nın da Kanal İstanbul projesine bakış açılarının Türkiye'den beklentileri listesinin en sonunda yer aldığını düşünüyorum. Elbette ABD rahatsız ama bugün Türkiye-ABD ilişkileri çerçevesinde de Montreux'u tartışmaya açarak ABD ile ilişkileri ilişkilerin düzelteceğini zannetmek gibi bir gaflet içerisinde olmayacağını da ihtimal vermiyorum. Peki, Aydın çok kısa e, cevap verebilirsen sevinirim. E, Suriye'deki son durum ne İdlib'deki gelişmeler? Şimdi Hakan İdlib'de de e, Fırat'ın doğusunda da Rusya'yla adeta paralel e, yürüttüğümüz bir takım e, ilişkiler söz konusu. İdlib'de e, Rusya'nın inisiyatifiyle üç geçiş noktası açılmaya çalışıldı. E, Esad yönetiminin olduğu tarafa bunlardan bir tanesi insan trafiğine yönelikti. Ama bizim kontrolümüzde olduğu iddia edilen gruplar bunu engelleme yoluna gittiler. Sayın Akar'ın Şoygu'yla 10 gün önce yaptığı telefon görüşmesinde bu noktada da mutabakat sağlanmıştı. Rusya bir an önce bölgeden sivillerin çıkartılmasını istiyor. Çünkü daha rahat operasyon yürütme peşinde. Ayrıca operasyonları da hiç ertelemiyor. E, vuruyor, devam ediyor. Fırat'ın doğusunda da Aymisa civarında e, Türkiye'nin hareketliliğinde Rusya yine araya girdi. Orada SGD'yi şehri boşaltıp Esad'a devretmeye e, ikna etmeye çalışıyor. Her iki tarafta hareketli ama Rusya her zaman olduğu gibi hem Fırat'ın doğusu hem de İdlib'de yapılan protokollere atıf yaparak Türkiye'nin müzakereleri büyütmek evet. yürütmek istiyor. Bizim tezlerimizde de, bizim tezlerimizle ilgili e, hususlarda ne yazık ki o protokollerin hiçbirisinde yazmıyor. Onun Peki. altını çizmek gerek. Peki Aydın çok teşekkürler. Domates sorunundan bu yana öncesi ve sonrası Türk-Rus ilişkilerini konuşmaya daha epeyce devam edeceğiz anlaşılan sağlık katkıların için. Şimdi programın bu bölümünde e, haftanın basın derlemesini size özetle sunmak istiyorum.